Fragmentlarımızı da düzelttik. Şimdi istiyorum ki ben şuradaki NavHeader'ı düzenleyelim. Hemen şuradan text'ine geliyorum bunun. Kendi ismimi, soy ismimi yazacağım. Bunu düzenledim. Buranın text'ine okul numaramı yapmak istiyorum. Çok güzel. Yani birazcık fazla durdu. Bunu da fazlalaştırabiliriz. Bu sefer ama yok, olmayacak. En iyisi biz bunu 25 yapalım. Bunu da 25 yapalım. Bunu tekrar eski büyüklüğüne getirelim. Şunu kaldırabiliriz aslında ama çok mu büyük oldu ya? Görüntüyü bozdu. Şöyle gayet hoş duruyor bence, evet. Şunun arka planını değiştirmek istiyorum ben. Bu neresiymiş? Linear layout. Direkt color eklesek. Direkt purple ekleyelim ya. Şöyle bir şey ekleyelim. Şu logomuzu değiştirebiliyor muyuz acaba? Background'una şöyle bir şey eklesem. Bak. Bak. Şöyle bir şey koysak. Yani işte. Direkt ikon yok mu acaba? Bakalım, merak ettim. Yok. Bunu ne olarak değiştireceğiz? Hiçbir fikrim yok. Bu image view aslında, evet. Foreground. Yok. Vazgeçtim. Neyse, böyle kalabilir. Tamam, burayı kaydedelim. Bir çalıştıralım bakalım ya. Nasıl olmuş uygulamamız. Gayet güzel duruyor bence. Evet. Burası da düzeldi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz birazdan.